Merhaba arkadaşlar. Ritim Biyoloji yazarlarından Özlem Ayşegül Malacı. Bugün sizlerle duyu organları testimizin üçüncü kısmını çözeceğiz. Soru bir. Sağlıklı bir insanda sesin işitilmesi sırasında olayların gerçekleşme sırası aşağıdakilerinden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Sesin işitilmesi için ilk önce ses dalgalarının kulak zarının titretmesi gerekmektedir. Daha sonra titreşimlerin sırasıyla çekiç, örs, üzengi kemikleriyle oval pencereye aktarılması gerekmektedir. Daha sonra kort organın, organımızdaki mekanoreseptörlerimizin uyarılması gerekmektedir. En son ise impulsun işitme merkezinde değerlendirilmesi gerekmektedir arkadaşlar. Buradan yola çıkarak doğru cevabımız B şıkkıdır. İkinci sorumuz ile devam ediyoruz. İç kulak içi sıvı dolu kanallardan oluşur. Bu kanallar salyangoz yani kohlea, tulumcuk, kesecik ve yarım daire kanalları olarak isimlendirilmiştir. Bu kanallarla ilgili ifadelerden hangileri yanlıştır? Birinci öncülümüz işitme reseptörleri kohleada bulunur ifadesi doğrudur arkadaşlar. İkinci öncülümüz mekanoreseptörler kohleanın vestibüler kanalında bulunur ifadesi ise yanlıştır. Mekanoreseptörlerimiz kohleer kanal içerisinde işitme tüy hücreleri olarak bilinen mekanoreseptörlerimiz vardır ve bu mekanoreseptörlerimizin olduğu yer korti organı olarak isimlendirilmektedir. Üçüncü öncülümüz kalsiyum karbonattan oluşan otolit taşları tulumcuk ve kesecikte bulunur ifadesi doğrudur arkadaşlar. Dördüncü öncülümüz kulağın salyangoz bölgesi dengenin sağlanmasında etkilidir ifadesi yanlıştır arkadaşlar. Salyangoz bölgesi işitme yani duymadan sorumludur diyoruz. Bu yüzden cevabımız E şıkkıdır. Üçüncü sorumuz ile devam ediyoruz. İnsanda ses iç kulağa iletildikten sonra aşağıda verilenlerden hangisi en son gerçekleşir? Arkadaşlar şıklara baktığımızda sıralama yapacak olursak ilk önce vestibüler kanalda sesin sıvı içinde iletilmesi gerekmektedir. İkinci olarak kohleer kanal taban zarının titreşim yapması gerekmektedir. Üçüncü olarak korti reseptör sillerinin çatı zara sürtünmesi ile impuls oluşması gerekmektedir. Dördüncü olarak işitme sinirleri arasında impuls iletimi olması gerekmektedir. En son ise işitme sinirlerinde oluşan impulsun talamusa geçmesi gerekmektedir. En son gerçekleşiri sorduğu için doğru cevabımız A şıkkıdır arkadaşlar. Dördüncü sorumuz ile devam ediyoruz. Aşağıdaki şekilde insan iç kulağında bulunan salyangozdan alınan enine kesit gösterilmiştir. Buna göre yukarıda verilen X, Y, Z kanalları ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? Arkadaşlar şekle baktığımız zaman X ile gösterilen kısım vestibular kanaldır. Z ile gösterilen kısım timpanik kanaldır. Y ile gösterilen kısım ise kohlear kanaldır diyoruz. Buna göre şıklarımıza bakalım. X ve Z kanallarında perilenf sıvısı bulunurken Y kanalında endolenf sıvısı bulunur ifadesi doğrudur arkadaşlar. İkinci öncülümüz X kanalı yuvarlak pencereye açılırken Z kanalı oval pencereye açılır ifadesi yanlıştır. Çünkü X kanalı vestibular kanaldır ve oval pencereye açılır. Z kanalı timpanik kanaldır ve yuvarlak pencereye açılır arkadaşlar. İkinci öncülümüz yanlış. Üçüncü öncülümüz Y kanalı kohlear kanal olup içerisinde korti organı bulunur ifadesi doğrudur arkadaşlar. Bu yüzden doğru cevabımız D şıkkıdır. Beşinci sorumuz ile devam ediyoruz. İç kulaktaki yapılardan hangileri düşey düzlemde dengenin sağlanmasında doğrudan rol alan reseptörleri taşır? Arkadaşlar burada tulumcuk, kesecik ve yarım daire kanallar için şunları söylememiz gerekiyor. Vücut pozisyonunun yer çekimine göre dikey düzlemde ayarlanması kesecik ve tulumcuk tarafından sağlanır. Yani tulumcuk ve keseciğimiz statik denge dediğimiz dengenin ayarlanmasında görev almaktadır. Yani düşey düzlemde dengenin sağlanmasında doğrudan rol alırlar. Yarım daire kanallarımız ise dönme, hızlanma ve yavaşlanma gibi hareketlerde vücut pozisyonunun korunması sağlanmalıdır deriz. Bu yüzden yarım daire kanallarını düşey düzlem olarak almıyoruz arkadaşlar. Buradan yola çıkarak doğru cevabımız D şıkkıdır.
Altıncı sorumuz ile devam ediyoruz. Görevleri açısından bakıldığında aşağıda verilen iç kulak yapılarından hangisinin görevi diğer dördünden farklıdır? Arkadaşlar şıklara baktığımızda otolit taşları, tulumcuk, kesecik, yarım daire kanalları dengeden sorumludur diyoruz. Korti organı ise duymadan sorumludur diyeceğiz. Bu yüzden doğru cevabımız C şıkkıdır diyoruz. Yedinci sorumuz ile devam ediyoruz. Duyu organları dış çevreden gelen uyarıları algılamayı sağlayan organlardır. Bu organların yapısındaki reseptörler ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Bir reseptör çeşitlerini tekrardan hatırlayalım arkadaşlar. Fotoreseptörlerimiz vardı. Fotoreseptörlerimiz ışığı algılamada görev alıyorlardı ve göz organımızda bulunuyordu. Daha sonra kemoreseptörlerimiz vardı. Kemoreseptörlerimiz kimyasal maddelerin algılanmasına görev alıyordu. Burun ve dil dediğimiz organlarımızda görev almış oluyordu. Bir de mekanoreseptörlerimiz vardı arkadaşlar. Mekanoreseptörlerimiz de mekanik uyarıların algılanmasına görev alıyordu. Deride, dilde ve kulak organımızda bulunuyordu arkadaşlar. Buradan yola çıkarak sorumuza tekrar bakalım. Reseptörlerle ilgili hangileri doğrudur demiş. Algıladığı uyarı çeşidine göre yapısı farklılık gösterir ifadesi doğrudur. Kimyasal maddeleri algılama, mekanik uyarıları algılama, ışığı algılama gibi farklı çeşitli uyarıları algıladığı için yapıları farklılık göstermektedir. İkinci öncülümüz uyarıları her zaman talamusa iletir ifadesi yanlıştır. Burnumuzda bulunan kemoreseptörlerimiz talamusa uğramadan doğrudan uç beyne iletilmiş oluyor arkadaşlar. Bu yüzden ikinci öncülümüz yanlıştır. Üçüncü öncülümüz duyu nöronda impuls oluşumuna neden olmuşsa uyarı algılanmıştır ifadesi doğrudur. Dördüncü öncülümüz algılamayı sağlaması için her zaman her zaman kemoreseptör özellik göstermelidir. Arkadaşlar algılamayı sağlaması için her zaman kemoreseptör değil, fotoreseptör de olabilir, mekanoreseptör de olabilir, termoreseptör de, acı ağrı reseptörlerimiz de olabilir. Bu yüzden dördüncü öncülümüz de yanlış. Doğrudur'u aradığımız için doğru şıkkımız bir ve üç B şıkkıdır diyoruz.
Sekizinci sorumuz ile devam ediyoruz. Kulakta yer alan bazı yapıların özellikleri aşağıda verilmiştir. Buna göre verilen ifadeler arasında aşağıdakilerinden hangisinin karşılığı bulunmamaktadır? Orta kulaktaki hava basıncı ile dış ortamdaki basıncın aynı seviyede kalmasını sağlayan arkadaşlar östaki borusudur. Tabanı oval pencereye bağlıdır ve havadaki titreşimleri kuvvetlendirir. Kulak kemikleridir arkadaşlar. İçerisinde kalsiyum karbonatın oluşmuş otolit taşları bulunur ifadesi de tulumcuk ve keseciktir arkadaşlar. Endolenf sıvısındaki dalgalanmaları impulsa çeviren yapıda korti organıdır arkadaşlar. Verilmeyen, karşılığı olmayan şıkkımız C şıkkıdır arkadaşlar. Testimizin son sorusu olan dokuzuncu sorumuz ile devam ediyoruz. Babasının elinden tutup hızla on tur çevirdiği Sedat, yere bırakıldıktan sonra babasının yanına gitmeye çalışırken başının döndüğünü söylemiş ve düzgün adımlar atamamıştır. Bu durumun oluşmasının sebebi aşağıda verilenlerden hangisiyle açıklanır? Yarım daire kanallarındaki sıvının hareketinin devam etmesidir. Yani arkadaşlar burada Sedat'ın dönme hareketi yarım daire kanalları tarafından dengelenmektedir. Burada da Sedat elini bıraktığında başının döndüğünü ve düzgün adımlar atamadığını ifade etmiştir. Buradan yola çıkarak yarım daire kanallarındaki sıvının hareketinin devam etmesinden kaynaklandığını görüyoruz. Doğru cevabımız A şıkkıdır.